Geçenlerde paylaştığım videolar milyonlar izlendi malumunuz. Bir beyefendi yorum yazmış destursuzca. Kibarca şöyle ifade edeyim size, kapalı bir hanımefendi bu tür konulara niye girer demek istemiş. Şimdi ben zina haramdır desem kimsenin dikkatini çekmiyor ama cinselliğin enerjisel boyutu dediğim zaman herkesin gözü fal taşı gibi açılıyor ve daha çok kişi izliyor. Biz buna algıda seçicilik diyoruz. Şimdi benim çoluğum yok, çocuğum yok. Ben geri zekalı mıyım? Niye risk alıp da bu tür konulara gireyim? İkincisi, madem bu tür konuları sadece erkekler konuşacak toplumda, şöyle bir mantık sorusu ortaya çıkıyor. Ben erkek olarak, adam olarak toplumun kanayan yaralarına ne kadar neşter vurabiliyorum, ne kadar merhem olabiliyorum? Demek ki ben üzerime düşen sorumluluğu almamışım ki artık bu tür konuları konuşmak kapalı bayanlara düşüyor denilebilir. Son olarak beyefendi videoyu sonuna kadar izlemiş olsaydı aslında benim orada ne demek istediğimi çok iyi anlayacaktı. Sadece orada kocaman başlığa takılıp ya kapalı bir hanımefendi de işte bu tür konulara niye giriyor diye bir ön yargıda bulunmazdı.